Herkese selamlar, ben Çağla. Bugün sizlerle çok sevdiğim bir içerik olan hediyeleri açıyoruz. Markalardan gelenleri açıyoruz. Bu arada çok fazla ürün var. Şu an kadraja sığmıyor. Aşağı doğru da iniyor. Arkada da Kaan var. Evet, gördüğünüz gibi burada da bir sürü ürünlerimiz var. Bana geri gelebilirsiniz. Hop bak. Uzaktan <laughs> hükmediyorum. Tamam, iyi iyi. Belki bir tık da yakına gelebiliriz. Çünkü ürünleri yakından göstermediğim zaman da birazcık kızıyorsunuz bana.
Gelelim bakalım şimdi yakına.
Gel bakalım, gel bakalım. Bence şu an iyiyiz. Bu bir...
Kamera böyle kalsın mı şeyi?
Kendimi göreyim, evet.
Tamam, okey, anlaştık.
Sen zaten beni görüyorsun.
Ben görüyorum, bende bir sıkıntı yok.
Evet, sıkıntı yok. Kaan için bu bir ilk arkadaşlar. İlk kez markalardan gelenleri açarken benim yanımda olacak.
Evet.
Heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
<laughs>
Paketler birbirinden harika. Çok yaratıcı, çok güzel paketler var gerçekten.
Evet, her böyle ürün geldiğinde aa ne güzelmiş paketi falan deyip benden daha çok heyecanlanıyor, öyle söyleyeyim size.
<laughs> Evet.
Ufak ufak başlayalım o zaman. Hangisinden başlayalım? Şurada gözüken Garnier'dan başlayalım bence. Küçük bir paketle başlayalım.
Renkleri çok güzel bir kere.
<laughs> Bütün paketleri <laughs> evet.
Ben pakete odaklıyım. İçindeki beni ilgilendirmiyor.
<laughs> Evet.
<laughs>
Benim de çok severek kullandığım Garnier'in C vitamini parlak serumu gelmiş. Şöyle. Bu serumu zaten çok sevdiğimi biliyorsunuz. altı günde koyu leke görünümünü azaltıyor. Parlaklık ve nem veriyor. Şahane bir ürün. Makyaj altına da çok güzel oluyor. Çok teşekkür ederiz. Bu size gidecek çünkü bende çok var. Hatta bakın şurada bir tane daha olması lazım. Yani içinde o var mı bilmiyorum da. Şöyle uzatayım size.
Alayım bunu.
Alınız. Şimdi böyle önünüzde gözükenlerden mi devam etsem yoksa küçük paketlerden mi devam etsem ya da
Ne oldu?
elimden kaydı ya.
Ne oldu orada?
<laughs> Şu Garnier paketiyle devam edelim. Şöyle açıyorum. Ya böyle üstünde portakallar falan görünce tabii ki de akla ilk gelen şey <laughs> Garnier'in C vitamini parlak serumu. Dediğim gibi bundan bende çok fazla var. Size de fazlasıyla hediye edeceğim. Hepiniz deneyin. Ah, elim kaldı. Buyurun.
Alalım bunu da.
Önümde duran bu Yves Rocher'in paketiyle devam edelim. Hoppa. Bu yılbaşı paketiydi diye <laughs> hatırlıyorum. Yani bayağı aylar önce geldi. Şöyle inanılmaz güzel değil mi paketin renkleri? Çok beğendim. Paketleme çok hoş. Buradan açıyoruz. İçinde şöyle bir sürü ürün var. Bu arada söylemeyi unuttum. Marka... Ne oldu?
<laughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Hayır ya. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Orası ayrı bir şey. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı aynı şey zaten. Aşağıda zili açmayı falan biliyorsunuz zaten yani. Bunları yapmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Çok da makbule geçer. Onun dışında şunu söyleyecektim. Markalara ekstradan şimdiden hepsine tek tek çok teşekkür ederim. Söylemeyi unuttuğum olursa affola. Çok mutlu oluyorum. Hediyeyi kim sevmez diyorum. Devam ediyorum. Yves Rocher'den. Evet, bu yılbaşı paketi. Şöyle çok güzel. Ya renklerine bakar mısınız ya? Şu paletin güzelliğine bakın.
Renkleri gerçekten çok güzelmiş bu arada.
Değil mi? Bizim yatak odamızın rengi.
Şey gibi. Harry Potter gibi.
<laughs> Tam o yeşil. Gerçekten yatak odamızın yeşili.
Evet.
Şimdi şöyle, ay İçindeki renkler de şahane. Şöyle çıkarayım, parlama yapmasın. Gerçekten şahane. Bunları da bir ara deneyimleyip sizinle paylaşırım. Yves Rocher'in hiç galiba paletlerini falan kullanmadım. Makyaj ürünlerini denemedim. Bir tek pudrası vardı bir tane.
Hı hı.
Transparan pudra. Güzeldi bayağı. Hop, burada da böyle bir kesemiz çıkıyor. Gerçekten böyle şey gibi. Büyülü, sihirli bir şeyler gibi. Evet, içinde bir makyaj temizleyici suyu çıkıyor. Çift fazlı. Bunlar çok güzel bu arada. Güzel çıkartıyor. Sonra bir bu göz kalemi mi? Şöyle bir waterproof göz kalemi. Sonra böyle bir ruj galiba bu. Aynen. Böyle ruju çıkıyor. Maskarası çıkıyor. Makyaj bazı çıkıyor. Daha bitmedi. Daha var. <gasps> Aa, ha. Bir an şey tint sandım bunu. Çok sevindim de ojeymiş.
Tint nedir?
<laughs> Tint nedir? Tint. <laughs> Tint böyle e, dudağına sürüyorsun, renklendiriyor. Ama ruj gibi değil, değişik. Böyle bir bronzerımız var. Stick çok tatlı. Tam böyle saatlik değil mi? Bir tane daha kalemimiz çıkıyor. Bunların hepsini deneyimleriz. Gerçekten ben de merak ediyorum çünkü hiç kullanmadım dediğim gibi. Şöyle kenara kaldıralım. Daha sonra burada bir Selenes paketimiz var. Ben çok seviyorum bu markayı gerçekten. Neymiş? Nemlendirici göz kremi ve serumu gelmiş. Bunlar da denensin. Gerçekten içerik olarak çok güzel bir marka. O yüzden bu da denensin. Şöyle geçiyoruz. Burada isimsiz bir paketimiz var. İçinde ne olduğunu bilmiyorum. Allah. Oh yeah. En sevdiğim şey.
Ne o?
<laughs> Yağ bazlı makyaj temizleyici.
Nedir?
Bayılırım. Benimki de bitmek üzereydi. Biliyorsunuz ben şeyi kullanıyorum. Hemiş'in All Clean Balm'ını kullanıyorum. Ama alternatifleri her zaman severim. Denemeyi severim. Kokmuyor bu ya. Bir koklasana aşkım. Kokmuyor sanki.
Hayır, sıfır koku.
Değil mi? Parfümsüz o zaman bayağı. Tamam, bu denensin. Beğendim. Yağ bazlı temizleyici artı saf vitamin C içeriyormuş. Tüm cilt tipleri içinde uygunmuş. Herbaderm'in. Bir de böyle şey var. Hmm, altın parçacıklı serumu varmış.
Altın çok değerlendi biliyorsun.
<laughs> Önemli.
<laughs>
Kaz ayağı ve mimik kırışıklıklarına karşı demiş. Yani bakılabilir. Bu arada çok da tatlı, çok düşünceli bir şey de yapılmış. Kadınlar Günü'ne özel benim için Tema Vakfı'na fidan bağışlamışlar. Gerçekten çok ince ve çok tatlı bir düşünce. Çok teşekkür ederim. Sonra hadi bakalım. Vape markasının böyle bir kutusu var. Denebunu nokta com'dan gelmiş. Hemen hızlı kasalım. Ay bir an içinde ürün yok sandım. Şöyle baksanıza, boş kutuymuş gibi duruyor. <laughs> Dedim ki içinde ürün yok.
Kandırmışlar.
Şöyle iki tane ürün var içinde. Bunlar minik ampuller. Ben şu anda ilk kez Vichy'nin bir tane C vitamini ampulü var. Onları kullanmaya başladım. Güzel. Bu da neymiş? Biri ne, biri ne? Biri yine C vitamini. Biri de anti-aging'miş. Denensin. Severim böyle ürünleri. Sonra şurada M A C paketimiz var.
Evet. En çok ilgimi çeken kutulardan biri.
Gerçek.
Markanın renkleri de çok güzel zaten.
Evet, yeni bir maskara çıkarmışlar ama değişik bir ambalaj yapmışlar. Bunu nasıl açabilirsem devirmeden.
Yavaş yavaş süper oluyor, evet.
Şimdi böyle Jenga şeklinde yapmışlar. Hepsi boş kutu, bir tanesi dolu. Bunu oynardık da <laughs> oynamayalım.
Hadi bakalım. <laughs> Elimde değil.
Aa, doluyu buldum valla. <laughs>
Şaka. <laughs> Tekne buldu. <laughs>
Evet, Diğerleri hepsi boş. Hop. Atayım mı böyle?
At at.
Atayım mı?
Güzel olur.
Yok, gerçekten diğerlerinin hepsi boş.
Gerçekten hepsi boş.
<laughs> Vallahi tekte de bulduk gördüğünüz gibi.
Evet ya. Hakikaten ha, tekte buldum gerçekten.
Şimdi şöyle bir maskara. Bunu da deneriz. Biliyorsunuz lansmanına gitmiştim geçenlerde. Hmm, değişik bir fırçası var.
Hı.
Böyle plastik bir fırçası var. Gayet de esnek bir fırça. Çok merak ettim.
Benim benim kirpikleri iyi gider diyorum.
Aşırı merak ettim.
Ne diyorsun?
Ben diyorum ki Kaan'a, seni, <laughs> senin kirpiklerine bir maskara sürelim ne olur.
<laughs>
O kadar uzun ve kıvrık kirpikleri var ki çok güzel ya.
Arşa çıksın kirpikler.
<laughs> Çıkar sana ne sürsek çıkar, öyle bir kirpik var yani.
Bir şey sürmeyelim ya, kalsın boş ver.
Neyse. Uyurken sürerim ben. <laughs> Senin uykunda yakalarım seni. Sonra şurada Bioderma'nın bir paketi var. Neymişti bu?
Nemlendirici mi?
Yok, hayır. Ha, makyaj temizleyici ama göz makyajı temizleyicisi.
Ve dudaklar diyor.
Ve dudaklar mı?
<laughs> Evet, ve dudaklar diyor.
<laughs> Tamam, ve dudaklar. Nerede yazıyor ya? Ha evet. Hassas göz çevresi.
Göz. Evet.
Biliyorsunuz ki benim de göz çevrem bayağı hassas. Genel olarak benim cildim hassas zaten. Bunu da bugün, hemen bugün deneyeceğim. Çok merak ettim. Bioderma'yı çünkü çok seviyorum marka olarak. Bunu da deneyelim hemen. Bir de fis gelmiş.
O ne?
<laughs> Fiş gelmiş. Bilmiyorum. Şeymiş değil mi? Ben markalardan gelenler çekmek için parayla alıyormuşum hep.
<laughs> Evet, yalandan influencer. <laughs> Sinyalci influencer. <laughs>
Evet, burada hepinizin çok aşina olduğu bir marka zaten Propia. Daha çok genç ciltler için şöyle bir set.
Doğru.
Bunu da direkt size göndereceğim.
Evde başlı başına bayağı bir kozmetik marketi açabilirsin şu anda.
Vallahi evet. Bir de bir o kadar içeride de var. Size ayırdığım ürünler de var biliyorsunuz. Sonra yine denebunu nokta com'dan böyle bir P R paketi gelmiş. Bunlar iki tane geldi bu arada. Açalım bakalım. Birini ben denerim olmadı. Birini size gönderirim. Böyle kardeş payı yaparız. İki tane serum var. Bu markayı ben hiç duymadım. The Mossy London diye bir marka. Bir tane göz serumu gelmiş. Bir tane de hyaluronik asit serumu gelmiş. Şu şekilde. Kullananlarınız var mı? Denediniz mi? Eğer denediyseniz aşağıda benimle paylaşın. Valla ben bilmiyorum. İlk kez duydum. Bundan da dediğim gibi iki paket <laughs> gelmiş. Çok teşekkür ederim bu arada. Şöyle de koyalım. Daha sonra şurada küçük bir paketimiz var. Bununla devam edelim.
Onu merak ediyorum içinde ne olduğunu.
Hadi bakalım. Şöyle çok tatlı bir paket gelmiş. İçinde neler var bakalım. Zeytinyağlı saf kastil sabun diye bir sabun var. Bayağı garip kokuyor bak.
Bakayım. Meyvemsi böyle şey. Normalde böyle doğal organik sabunlar bir şey çok ağır kokar ya.
Hı hı.
Güzel kokuyor bayağı.
Evet. Sonra bu mumu biliyorum. Bunlar da çok değişik bir mum. Böyle kat kat sarılarak yapılıyor. Bu da şey, bir neyden ya? Arı bir şeyi, böyle garip. Propolis gibi bir şey. Değişik, bilmiyorum. Sallıyor da olabilirim şu an. Daha sonra bilmiyorum, böyle bir yastık var.
Kokuyor mu?
Ha, bu içinde şey var.
Çamaşır kokusu olabilir o. <laughs> Ne?
Ne kokusu bu ya? <laughs> Kokla bak. Ne kokusuydu bu?
Naftalin değil de lavanta.
Ne kokusu bu?
Çünkü hiç sevmem.
Evet, galiba lavanta. Şöyle bir su. Allah, dökülüyor bu, ne bu? Kilot mu? <laughs> Hayır, Volkan öyle yapıyor ya paket açarken. Ne bu? Kilot mu?
O da sabun. Mum mu?
Mum değil. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir sanırım sabun. I don't know.
<laughs> Bir sonraki pakete geçiyoruz. Yves Rocher'den bir paket daha gelmiş. Açıyoruz. Allah, bu nasıl açılıyor? Darararam. Böyle çok tatlı. Evet, bu şeydi galiba. Sushiko muydu?
Su matarası.
Aynen.
Suko. Sushiko değil.
Suko. Sushiko. Sushiko neydi ya?
Sushiko sushici.
Evet, sushici. Doğru. Suko'nun böyle su matarası. Ben bunları çok beğeniyordum. Vallahi deneyimlemek fırsat oldu işte. Değişik deneriz. Sonra hmm, bu yeni serisi. Bunu gördüm. Botanik serisi. Söyle. Bu hem böyle şeydi galiba. Dur bakayım. Vegan formül. Yaşlanma karşıtı antioksidan bir serummuş. Şu serum. Hayırdır?
<laughs> Birileri geldi. O ne oldu ona öyle?
Aa.
<laughs> Gönderiyor şimdi.
Canı sıkıldı herhalde, bir gezeyim dedi. Ne mana?
Allah Allah.
İçi gidiyor burada, bir şeyler dağılmıyor falan.
<laughs> Evet.
Evet, böyle bir serumu var. Sonra gündüz ve gece kremi var. Ve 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 bu da göz kremi. Bunlar da denensin. Yıllık cilt bakım ürünüm çıktı arkadaşlar. Şurada bir Yves Rocher paketimiz daha var.
Yardım edeyim mi?
Aldım aşkım, sağ ol. Şunu da açıyorum. Hmm, bu da make-up. Make-up. Şöyle göstereyim paketi. Ne istiyor ya?
Konuşuyor kendi kendine.
Ne istiyor ya?
Ben diyor geri döndüm, haberiniz olsun. Bir şey olursa buradayım.
<laughs> Gece gece. Bu da böyle bir. Burada bir adet parfümü var. Bu tint var. Fondöten gibi. Makyaj bazı var. Concealer'ı var. Bunlar size gider çünkü ten rengi koyu. Aa, benim bahsettiğim pudra. Bende bundan var. Çok güzel bir pudra.
Şu benim oynayıp yere döktüğüm pudram hani.
Evet. <laughs> Evet o.
Ondan mı? <laughs>
Aa, bu ne? Pudra. Pudra fondöten mi yoksa pudra mı bu direkt? Ha, şey ya, kompakt pudra. Tamam. Bu kadar. Teşekkür ederim. Sonra bunları dizerken Kaan dedim ki ya çok paket yok mu acaba <laughs> falan dedim. Bitmiyor şu anda. Bayağı paketimiz varmış arkadaşlar.
Bayağı var hem de.
Böyle bir marka gelmiş. Aa, ne tatlı. Ay yiyeceğim, şeker de koymuşlar. Sen seversin aşkım. Bay bay böyle şeker mi koymuşlar?
E, acıktık burada kamera arkasında, hiç tekniğe bakmak yok.
<laughs> Şöyle bir paket. Çok tatlı. Hemen şekeri sana iletiyorum aşkım.
Ben alırım onu.
Ha, bu neymiş? Böyle bir rulo çıkmış içinden. Göz alıcı makyajlarını temizledikten sonra cilt bakımını anında etki eden Skin Republic maskeleriyle yapmanı keyifle kullan. Teşekkür ederim. Kağıt maskeler arkadaşlar şöyle. Denensin. Tatlı gözüküyor. Paketlemeleri de gayet şirin. Hiç duymadım bu markayı ama denensin. Bir tanesi kolajenli, bir tanesi hyaluronik asitli. Bir tanesini bilemedim. Ha, bu şeymiş. Göz maskesiymiş.
Hmm.
Sonra şuradan devam edelim. Burada Kaan'ın çok sevdiği <laughs> bir tasarım.
Sevdiğimiz bir kutu. <laughs>
Şöyle bir maskara. Ya size bir şey söyleyeyim mi? Ben bu Curl Bounce'ı çok sevdim. Gerçekten şu anda da kirpiklerimde var. Her gün bunu kullanıyorum. Anında kuruyor ve dökülme yapmıyor. Valla suya da dayanıklı mıdır nedir bilmiyorum. Gerçekten hani benim biliyorsunuz gözlerim çok yaşarıyor. Rüzgardan vesaire. Akma da yaşamadım. Hani öyle bir problem de yaşamadım. Ben çok memnun kaldım. Ama tabii ben iki kat uygulamayı seviyorum. Burada ne var? Aa bir dakika, burada gizli bir kapağı var. Çok heyecanlı bir şey. <gasps> Hoparlör gibi bir şey var burada.
Evet, kesin öyle bir şey bence.
Evet evet. Volümü yükselt demiş çünkü.
Yok. Sıkmıyor. Nasıl çıkartacağız bunu ya?
Ben bakayım mı?
Yok.
Sıkışmış oraya. Hay Allah ya. Ne ki acaba o?
Hoparlör, hoparlör.
Hoparlör mü?
Hoparlör yollamışlar bize. Ama yani. Neyse sevgilim, sana devrediyorum. Sen orada uğraş bakalım bunu. Hah, hah, J B L yollamışlar.
Ben. O.
Ay çok güzelmiş.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
İyi ki çöpe atmadık.
Orayı son dakika gördüm ama.
<laughs> Evet.
İnsanın hani şurayı da açın maçın bir şey yazar.
Evet.
Vallahi atacaktım.
Kutusu kutusu gerçekten çok güzel.
Güzel bir P R paketi olmuş. Maybelline'e buradan çok teşekkür ederim. J B L de çok seviyorum. Benim bir tane daha vardı J B L'im. O da <laughs> şeyle gelmişti. Yine böyle P R gönderisiyle gelmişti.
<laughs> Çok güzelmiş, çok beğendim.
Ben de çok beğendim. Bunu böyle çantana at, sahilde mahilde.
Evet.
Ay çok sevdim ya, çok teşekkür ederim. Benim diğeri şey Furkan'daydı. Almayayım dedim ondan. Bak işte temiz kalp ya. <laughs> Nereye bağladım?
<laughs>
Sonra bu ay direkt size göstermeden açıyorum ben de. Böyle Skin Box diye bir paketimiz gelmiş. Ay bu ne ya? Çok tatlı. Sanki kurabiye kutusu gibi değil mi?
Evet.
Bunlar küçük tek kullanımlık herhalde böyle. Aynen üç mililitre'ler çünkü. Cilt şeysi. Aha bir dakika bir dakika bunu okuyayım çünkü bu güzel bir şeydi. Dur. Böyle alıyorsunuz. Bunlar mesela haftalık cilt bakım rutininizi oluşturuyorsunuz bunlarla. Burada yazıyor mesela ilk gün ne kullanacaksın, ikinci gün ne kullanacaksın. Bunlar sıralı halde çok mantıklı aslında. Ay gözüme saç girdi.
Cilt detoksu gibi.
Evet, hani böyle şey yapıyorsun ya işte diyete girdiğinde falan filan.
Evet.
Onun gibi işte diyor ki birinci gün şunu kullan, ikinci gün şunu kullan falan gibi. Size haftalık rutinler oluşturuyorlar. Bu program dört hafta tekrar edilir falan. Bence çok mantıklı, yaratıcı bir fikir. Ben beğendim. Mesela çünkü bazı insanlar işte mesela asit kullanıyorsunuz. O asitle hangi nemlendiriciyi kullanacağını vesaire bilmeyenler için, o içerikleri takip edemeyenler için bence çok kurtarıcı bir fikir.
Hep, hepsini bir araya toplamışlar.
Evet, düşünmüyorsun, kullanıyorsun <laughs> sadece.
Bayağı mantıklı.
Çok mantıklı. Bu da denensin, sevdim bu fikri. Teşekkür ederim. Sonra, ay burada çok tatlı bir bez çantamız var. Nereden gelmiş? Garnier'dan gelmiş. İçinde çok tatlı kağıt maskelerimiz var. Biliyorsunuz bu C vitamini parlak serumunun maskesi çıktı bir de. Burada nem bombası var. Benim ilk kullandığım kağıt maskedir bu da, biliyor musun?
Nem bombası mı?
Evet. Yapalım mı bugün?
<laughs> Yapalım, çok merak ettim.
Aynen, yatmadan yaparız. Burada da iki tane göz maskesi. Ha, bu dudak maskesiymiş. Bir de göz maskesi var.
Dudak maskesi diyorum evet.
Evet, aha.
Yani kadın olmak gerçekten çok zor. Dudak.
Aşkım bakım sen de yapabilirsin. Kadın olmana gerek yok bunun için.
<laughs>
Zaten ben sana yapıyorum bakım.
Evet, alıştırdın şimdi. Sabahları çıkamıyorum evden senin yüzünden.
<laughs> Evet, Kaan artık nemlendirici sürmeye başladı arkadaşlar.
<laughs> Yıllar sonra. <laughs>
Benden sonra nemlendirici sürmeye başladı. Şöyle aşırı tatlı bir paketimiz var Neutrogena'dan. Fanusumuzu açıyorum. İçerisinden gece kremi çıkıyor. Aydınlatıcı nem maskesi sanırım. Ya şu paketin güzelliğine bakın. Böyle ışıklı yapmışlar. Aşırı sevdim.
Evet, çok güzelmiş.
Bunu böyle gece lambası olarak kullanırsın yani.
Duvara as direkt.
Duvara evet olabilir ama şuraya bir şey bulmak lazım.
Çocukluk fotoğrafını koyarız.
<laughs> Sonra burada kahve diyarından bir paketimiz var.
<laughs>
Buram buram kahve kokuyor gerçekten. <laughs> Bak bunu buradan çıkarttım. Buradan da bunu çıkartıyorum.
Bir ters bir düz çok garanticiler.
Evet. Ay paketin güzelliğine bakın. Çok tatlı yapmışlar. Bu da yılbaşı muhtemelen. Yani kaç ay geçmiş oluyor üstünden? üç ay.
üç ay.
Of nasıl kahve kokuyor sana anlatamam. Şöyle bir paket. Yavaş yavaş çıkarıyorum. Aa bak elma çayımız oldu, yaparız. Şöyle bir elma çayı çıkıyor.
Kuru elma.
Bu ne?
Ne?
Ha, şöyle yapmışlar.
Ne?
Çok tatlı. Sonra içinden böyle bir ses çıkıyor. Şuna da bakalım. Hmm, şey termos gibi. Şöyle bir şey. Sonra içinden bir granola bar çıkıyor. Glutensiz, koruyucusuz, vegan bir şey. Sonra böyle bir yılbaşı çıkıyor. Çok tatlı değil mi? Ve filtre kahve. Ama bilin neyimiz yok? Makinemiz yok. Olsun be. Bunu da alırız.
Olsun.
Aa, bir de böyle değişik bir granola var. Limonlu ve kokonatlı. Bunlar için de çok teşekkür ederim Kahve Diyarı'na. Sonra Sesu'dan böyle bir paketimiz var. Ben bunu gösterdim mi ya? Sanki bazılarını gösterdim diye hatırlıyorum ama taşınırken hepsi birbirine karıştığı için hangilerini size gösterdim göstermedim bilmiyorum ama şöyle bir ağda seti. Bunu direkt size hediye ederim çünkü ben ağda kullanmıyorum. Şöyle de bir stil ağda. Bu güzel bir hediye olur diye düşünüyorum. Çok da teşekkür ederim. Sanki bunu gösterdim diye hatırlıyorum. O yüzden biraz hızlı geçtim. Sonra denebunu nokta com'dan şöyle bir biskolata paketimiz gelmiş.
Aç bakalım ne varmış şimdi, Allah Allah ya.
Biskolata.
<laughs> Yemek mi o?
<laughs> Evet.
<laughs>
Böyle biskolatalarımız gelmiş. Bunları hüpletiriz zaten.
Ben çayı koyayım.
<laughs> Sen çay koy.
<laughs> Ben çayı koyayım yavaş.
Sonra Watsons'tan böyle bir paket gelmiş. Derminix diye bir marka. Sanırım kağıt maskeleri var. Paketlemeleri şahane. Çok güzel değil mi ambalajları?
Çok güzel.
Bayıldım.
Kullanışlı bayağı, çekmeceli falan.
Çekmeceli falan. Hayır şunlara bak.
Bunlar da çok hareketli. Janjanlı.
Böyle hologramlı hologramlı yapmışlar.
Neon mesela.
Oynattığınız zaman ha?
Neon yani ne işe yarıyorlar?
Ürünler mi ne?
Hı evet.
Bilmiyorum, daha okumadım. Bunlar maske muhtemelen. Evet, maskeleri severiz. Ay paketlemeleri çok güzel. Şeye benziyor ya. Bir marka vardı ya.
Yabancı bir marka değil mi?
Evet, Glam Glow muydu?
Adını...
Aynen. Glam Glow havasında böyle. Yiyesim geldi paketlerini.
<laughs>
Gözenek karşıtı bir maskemiz var. Nemlendirici maskesi var. Bir de Grapefruit Detox maskesi var bir tane de. Bir de böyle bir sürü kağıt maskesi var. Çok teşekkür ederim bu tatlı paket içinde. Sonra önümde şöyle bir paket var. Üzerinde hiçbir şey yazmıyor. Açıyorum. İçinden böyle pedler çıkıyor. Benri'nin pedleri. Şöyle bir günlük ped taşıma ya da direkt ped taşımak için bir kutu. Hoppa! Aa, bitmiyor paketlerimiz ve daha çok var <laughs> arkadaşlar. Şurada böyle bir paketimiz var. Salt İletişim'den gelmiş. Çok teşekkür ederim. Ray-Ban bir gözlüğümüz gelmiş arkadaşlar.
Wow, çok havalı.
<laughs> Kaan bunu beğendi. <laughs> Bu yeni sezon bende bunun düz siyahı var. Bu da kahvesi.
Bence güzel oldu.
Beğendin mi?
Evet.
Siyahını çok beğenmiştim ben de.
Camların rengi çok iyi.
Değil mi? Böyle şey akşama, akşamüstü de kullanılır.
Aha.
Böyle çok koyu bir renk değil çünkü. Ve şey mavi ışık şeysi de var galiba.
Polarize.
Evet, heh, aynen adını unutmuştum. Buradan çok teşekkür ederim. Bir sonraki paketimiz hop denebunu nokta com ve CeraVe'den böyle bir paket gelmiş. İçinde nemlendirici kremi var. Bunu hem vücudunuza hem de yüzünüze sürebiliyordunuz galiba ya. CeraVe de içerik açısından bayağı şey, parfüm içermiyor. İşte hyaluronik asit varmış.
Hı hı.
Yağlı iz bırakmıyormuş. Bunu daha çok vücut için miydi? İşte onu hatırlamaya çalışıyorum. Yüz ve vücutmuş. Bende var zaten, çok severek kullanıyorum. Ben zaten vücut kremlerine falan aşığım. Vücut kremsiz bir hayat düşünemiyorum <laughs> arkadaşlar. O kadar seviyorum yani.
Bol yağlı.
Evet, bir de mesela vücut yağıyla normal kremi falan karıştırıp böyle bütün vücuduma sürüyorum.
Kimyager olduk.
<laughs> Çok seviyorum.
<laughs>
Sonra burada başka bir paketimiz var. TikTok'ta gördüm aldım sloganıyla gelen bir paket. Buradaki ürünler de TikTok'ta viral olmuş ürünler. Wonder Water var. Ondan sonra Revitalift e, Filler Serumu var. Aa, Garnier C vitamini parlak serumunun ambalajı değişmiş. Bakın şu yanları daha böyle bombeli tombik olmuş. Çok şirin olmuşsun. Sonra serum fondöteni var. Ondan sonra pudrası var. Bir de Sky High Mascara'nın waterproof'u gelmiş. Çok teşekkür ederim. Bunları çok severek kullandığımız ürünler zaten. Ama waterproof'unu denememiştim. Onu da denemiş olurum. Şöyle kocaman bir Benefit paketimiz var. Benefit P R paketi konusunda gerçekten bayağı başarılı. Şöyle bir çanta göndermişler. Aslında bu spor çantası gibi de değil mi yani?
Aslında spor çantası. Yani plajda falan kullanılabilir.
Başka belki havlu mavlu, aynen.
Hı hı.
Tatlı. Taşınırken işte hepsi birbirine karıştığı için burada yine karışık bir paket <laughs> görebilirsiniz. Şöyle çok tatlı metal bir kutu var. Yine Benefit'in en sevilen ürünleri var içerisinde. Hula, kaş maskarası, nemlendirici makyaj bazıydı ama bu gözenek küçültenlerden ve They Are Real maskarası var burada. Magnetik maskara, böyle kirpiklerinizi fışt yukarı kaldırıyor. Sonra paketimizde ne çıkıyor? Bir saç bandanası çıkıyor. Hemen açalım. Şöyle takıyorsun.
Tamam. Çok da yakıştı.
<laughs> Yakıştı mı?
Şey gibi oldu biraz. Loğusa dönemindeki <laughs> annelerimiz.
Oynamıyorum ben, çıktım. Sonra bir de içinden böyle bir hırka çıkıyor. Şöyle çok tatlı da bir hırkası var. Arkasında kocaman Benefit yazan. Çok teşekkür ederim buradan da. Sana bunları gönderiyorum.
Alıyorum.
Bu da yine yeni yılda gelmiş arkadaşlar. Gülüşünle güzelleşen pespembe bir yıl diliyoruz yazmışlar. Çok teşekkür ederim. Umarım öyle geçer. Güzel başladı vallahi yılımız. Güzel de gitsin inşallah. Sonra burada böyle çok tatlı bir paketimiz var. Felix'ten gelmiş.
Çok tatlı mamalar var içinde. Bunları direkt aşağıya indiririz. Bizim burada da çünkü kedilerimiz var.
Sarmal var bir tane.
Evet, ay aşırı tatlı, sürekli böyle apartmana geliyor.
<laughs> Evet.
Böyle çok tatlı ıslak mamalar var ve kuru mamalar var. Bunları da aşağıya dediğimiz gibi hayvan dostlarımıza veririz. Çok teşekkür ederiz. Sonra burada L'Oreal Paris'ten gelen bir paket var.
Yapboz gibi böyle. Çok havalı.
Hepsi havalı. Şöyle bir paket. İçinde Revitalift Filler serumu yok. Filler değilmiş. Revitalift lazer olanı. Ha, filler de var. Bu gündüz kremi, bu gece serumu. Çok teşekkür ederim. Daha sonra açmadığımız ne var burada? Ha, yine ışıklı cafcaflı bir paketimiz var. Şöyle kapatınca anlayacaksınız. Hop, çok tatlı. Yine Wonder Water'ımız var. Bunlardan da size bayağı hediye edeceğim ürünler var. Sonra burada da yine Wonder Water'ımızın olduğu Migros'la L'Oreal işbirliğinden gelen bir paketimiz var. İçerisinde gördüğünüz gibi bütün sevilen ürünleri mevcut. Bunlardan da size hediye edeceğim. Dur bakayım.
Şampuan mı?
<laughs> Şampuanımız bitti, tamam mı? Ben de böyle normalde diyorum P R paketiyle şampuan gelir ama yok galiba bu sefer falan dedim. Vallahi şampuan çıktı. Şampuanımız oldu. İyi. Bunu da geçiyorum. Sonra burada bir paketimiz daha var. Propolis'in gücünü keşfetmek için yukarı çek demişler. Çekiyorum. Etatpur'un böyle bir serumu. Ha, bunlar konsantre ürünler. Zaten çok küçük oluyorlar. Böyle birkaç damlası bile yetiyor size. Propolis de biliyorsunuz zaten içerik olarak çok güzel bir şey. Yani sadece cildinize değil, yiyip de bağışıklığınızı vesaire de güçlendirebiliyorsunuz.
Elindekini değil değil mi? Yani propolis yani.
Hayır, propolis'i. <laughs> Ay rengi de bayağı bal renginde.
Bayağı yenilecek bir şey gibi duruyor.
Yok, hayır. <laughs> Akneli ciltler için mi? Bilmiyorum. Bunu bir araştırırız. Çok teşekkür ederim. Başka neyimiz kaldı? Bepantolümüz kaldı. Bunu zaten size daha önce de göstermiştim. Bepantol'ün şöyle çekiyorsunuz. Sonsuza kadar demişler. <laughs> Ne oldu?
Vırt diyecektim.
<laughs> Biraz sert çekmek gerekiyor ya.
<laughs> Evet.
Derma onarıcı bakım merhemi. Ben Bepantol'ü zaten dövme yaptığım dönemde de çok öneriyordum. Kendim de çok fazla kullanıyorum. Çok güzel bir marka. Zaten birçok convention'da da sponsor olmuş bir marka Bepanthol. Bu da son paketimizdi galiba.
Galiba bitti. Bakıyorum şu anda.
Baya baya bitti. Burası darma duman arkadaşlar.
Evet. Güzel açtık, konuştuk, goy goy yaptık. Toplamaya yardıma gelen yok.
<laughs> Bayağı biz toplayacağız bunları.
<laughs> Nasıl olacak şimdi?
Ama çok keyifliydi, çok eğlendim ben. Çok güzel ürünler vardı. Bütün markalara tekrardan çok ama çok teşekkür ederim. Bunların hiçbiri zaten sponsorlu değil. Bunların hepsi hediye. Bunu da belirtmek istiyorum. Öyleyse ben yavaştan kaçıyorum. Hatta Kaan'la beraber kaçıyoruz. <laughs> Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen eksik etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın.